Adım Saadettin Tüzün, bin dokuz yüz yetmiş iki Oberhausen doğumluyum. Doğduğumdan beri Oberhausen'da yaşıyorum. Ee, siyasi hayatıma iki bin sekiz senesinde C D U'ya üye olmakla başladım. Almanya'nın değişik bölümlerinde hmm. görev aldım. Şu anda Oberhausen Belediye Meclisi üyesiyim. Aynı zamanda C D U'nun Eyalet Yönetim Kurulu üyesiyim ve Oberhausen'un Uyum ve Değişiklik Bilirkişi Komisyonu başkanıyım. Yani yerel alanda, e, siyaset yapıyorum. Aynı zamanda eyalet çapında da siyaset yapıyorum. C D U'ya üye olmamın ana sebeplerinden biri, e, şu anki eyalet başbakanı olan Ahmet Armin Laschet'in sayesinde oldum diyebilirim. E, zamanında T D Platform isminde bir kuruluşumuz vardı. E, kendisi öğrenci ve akademisyen platformu. Orada iki sene başkanlık yaparken Armin Laschet'le ilk kez orada tanışma nasip oldu. E, kendisi Kuzey Ren Vestfalya değil, federal çapta ilk uyum bakanı olarak göreve başlamıştı. Aynı zamanda bizim kuruluşun danışma kurulu üyesiydi. O vesileyle ilk görüşmelerimiz oldu. E, uyum konusuna sıcak bakması, göçmenlere sıcak bakması bizim için de çok olumlu gelişmeler neden oldu. Ta ki görev süresi bittikten sonra siyasete girme teklifini aldım Armin Laschet'ten. O zamanları, e, bugünkü, e, uyum müsteşarı olan Serap Güler aynı kuruluştaydı. T D Platform'da ben başkandım, o kendisi başkan yardımcısıydı. Hemen hemen aynı zamanda C D U'ya girme kararı aldık. Tabii ki o zamanları, e, e, C D U içerisinde aktif olan ve, e, C D U içerisinde yalnız asker diyebileceğimiz Bülent Arslan vardı. Göçmenler açısından, Türkler açısından C D U içerisinde aktifti. Onun kurmuş olduğu bir Deutsch Türkisches Forum, Türk-Alman Forumu vardı. Orada ilk siyasi aktivitelerimize başladık. Burada C D U'nun ilk Türk kökenli belediye meclis üyelerinden biriyim ve aynı zamanda, e, grup başkan vekilliğini yaptım. O bağlamda siyasete devam ediyorum ve eyalet çapında devam ediyoruz. Kuzey Ren-Vestfalya S P D'nin kalesi ki Ruhr Havzası aynı zamanda S P D'nin kalesi. Tabiri caizse ceket aslan seçilirdi.
Evet.
iki bin on senesinde Rüttgers ilk kez C D U Başkanı seçilmesiyle beraber ya da daha önce olması lazım hatta, Armin Laschet ilk kez Almanya çapında ve Kuzey Ren-Vestfalya çapında uyum bakanı oldu. Hatta ve hatta, e, göçmenler yakınlığıyla ilgili kendisine Türk'ün Armin lakabını taktılar. Çünkü göçmenlerin etkinliklerine gitmeye başladı, onlara, e, kaynaşmaya başladı, onları belli pozisyonlara taşımaya veya da getirmeye başladı. Birçok kişinin de siyasete girmesini sağladı. Fakat bu Almanya ve Kuzey Vestfalya'daki uyum politikası açısından çok büyük etkiler oldu. Göçmenler C D U'ya daha sıcak bakmaya başladı, daha ılımlı bakmaya başladılar. Angela Merkel ile Armin Laschet partinin merkez liberal kesimini temsil ediyor. Yani daha açık kesimini temsil ediyorlar. Bunun yanı sıra muhafazakar kesimleri de var ama onların böyle ılımlı politika tercih etmeleri ki ilk uyum zirvesinin Merkel döneminde olması, ilk İslam zirvesinin Merkel döneminde olması, Almanya'daki imam eğitiminin söz konusu olması, bunların hepsi Merkel'in inisiyatifiyle başladı. Armin Laschet gerçekten de burada birçok insanın siyasete ilgi duymasına ve göçmenin sesini duyurmasına vesile oldu. O zaman Uyum Bakanı'ydı. Şu anda C D U'nun eyalet başkanıydı ve son olarak seçimlerde C D U'nun federal çaptaki başkanı seçilmesiyle bu farklı bir ivme kazanmaya başladı. Yani bunun etkileri bizim göçmenler açısından mutlaka olumlu olacağına inanıyorum. Birincisi Armin Laschet, Angela Merkel'in politikasını takip ediyor. Onun yolunda hareket ediyor. Bunun federal çapta olacağını, hatta yeni bir çağ at-, atlayacağını da düşünüyorum. Çünkü kendisi bu desteğin nereden geldiğini de biliyor. Daha çok göçmenlerin daha çok siyasi konulara daha ilgi duyacağını da biliyor. Neticede bu seneki seçimlerde, Eylül ayında yapılacak federal seçimlerde Armin Laschet daha çok göçmenlerin belki de oy sandığına gideceğini ve onu seçeceğini de eminim. Armin Laschet de bunun bilincinde olduğunu biliyorum. Göçmenler açısından çok olumlu bir gelişme. Armin Laschet seçilmeseydi, e, onun yerine Friedrich Merz ya da Norbert Röttgen seçilmiş olsaydı ne olurdu? Bu konuya girmeden önce tabii ki önce bir üç adayları bir gözden geçirmek gerekir. Friedrich Merz muhafazakar kesimin temsilcisi. Adaylığa başvurduğunda da, e, C D U'nun daha çok muhafazakarlara hitap edeceğini, daha çok muhafazakarlara yöneleceğini de söylemişti. Bu tabii ki uyum politikasını da olumsuz etkileyeceğini düşünüyorum. Fakat Armin Laschet ile Friedrich Merz arasındaki en büyük fark, en büyük unsur bence Armin Laschet sırf uyum konusunda değil, göçmenler konusunda değil, genelde de birleştirici bir niteliği var. Partinin birçok kesimlerine hitap eden ve bir- birçok e, kesimlerini de toparlayabilecek kapasitede olan bir insan. Bu Friedrich Merz için söylenemez. Friedrich Merz daha çok partinin kutuplaşmasına neden olabilirdi. O yüzden Armin Laschet'in kazandığına hem sevindim hem de emindim. Ha, Norbert Röttgen üçünün de Kuzey Ren-Vestfalya'dan gelmesi tabii çok enteresan bir gelişme. Netice bin bir delegeden üçte biri Kuzey Ren-Vestfalya'dan geliyordu. Oylarının bölünmesine sebep olacaktı. Neticede e, Norbert Röttgen'in ilk turda elemesinden sonra onun seçmenlerin Armin Laschet'e kaydığı da o da bir gerçek. O da olumlu bir gelişme. Armin Laschet'in C D U'ya başkan seçilmesi hem göçmenler açısından hem de Almanya açısından ve şu anki mücadele etmiş olduğumuz konular çerçevesinde bence en olumlu gelişmelerden biri oldu.
Armin Laschet siyaseti yapma tarzıyla genelde birleştirici ve daha bir moderat bir tarz sergiliyor. Yani kesinlikle sert ve uçuk bir politika takip etmiyor. Tam tersine Merkel gibi, Merkel'in yaptığı şey, bir ılımlı bir politika şey yapıyor. Daha doğrusu diplomasiyi çok iyi bilen ve iyi, ön planda tutan bir insan. O yüzden e, kesinlikle böyle e, sert çıkışlar olacağını beklemiyorum. Genelde Merkel'in izlemiş olduğu politiki birebir devam edeceğini, zaten hani onunla söylediği veya da çoğuna dediği gibi Armin Laschet'i seçen şu anki e, Almanya'nın izlemiş olduğu politikanın devamını Avrupa'da bir gün korona döneminde görüyoruz. Almanya'nın diğer ülkelere nazaran çok daha iyi ve daha e, başarılı bir politika sergilediğini görüyoruz. Hani takip ettiği politikanın da iyi bir politika olduğunu düşünüyorum. Dünya politikasının ona göre pozitif enerjisi olacak. Korona çıktığında eyalet başbakanı olan tabii sürekli gündemde olan bir insan. Başbakan olarak da belli başlı kararları almak zorunda olan bir insan. Bir yandan tutumlu olması lazım. Bir yandan insan korunması gerekiyor ama diğer yandan ekonomiyi göz önünde tutması gereken bir insan. Başta e, Armin Laschet bayağı tutulmuştu. İz, takip etmiş olduğu politika seviliyordu. Çünkü insanlar sıkılmak istemiyordu. Ekonomi kilitlenmek istemiyordu. Enfekte sayının yükselmesiyle birlikte tabii ki e, önlemlerin daha sıkı alınması istendi. Armin Laschet sürekli ekonomiyi veyahut da insanları düşünen kararlar alınca tabii ki biraz git gel oldu. Biraz bel, biraz daha sıkı, biraz açma, sıkı açma derken bu olumsuz tepkiler neden oldu. Armin Laschet'in o konudaki politikasını, siyasetini eleştirenler çok oldu. Neticede Kuzey Vestfalya sayılara baktığında enfekte sayılarında genelde ortalarda, hatta ilk başta çok iyi gidiyordu. Şu anda da e, aşılamayla ilgili hızlı bir ivme yakalamış durumda. Hmm. İzlediği politikanın düzgün ve akıllıcı olduğunu düşünüyorum. Önce başbakan adayı olması gerekir. Evet. Parti başkanı seçildikten sonra genelde C D U içerisinde bu bir gelenektir. Parti başkanı aynı zamanda başbakan adayı olma tercihi vardır. Hı. Şu anda kendisini kapalı tutuyor ama öyle düşünüyorum ki büyük bir olasılıkla Mart ayında başkan adayı olduğunu açıklayacaktır. Almanya'nın son on altı senede Merkel döneminde izlenmiş olduğu politikayı tekrar gözden geçirirsek bütün ekonomik krizler, korona dahil, diğer krizler, dünya krizi dahil Almanya iyi ve e, sabit politika takip etti. Armin Laschet de bunun politikasını devam edeceğini düşünerek insanlar yani o güvenli politikayı tekrar tercih edeceğini düşünüyoruz. C D U zaten son anketlere göre yüzde otuz yedi ile önde gelen parti. Hatta yüzde iki, yüzde üç oyunu artırdı. Armin Laschet'in başbakan adayı olması aynı zamanda C D U'nun tekrar ilk parti seçilmesine eminim.
Kohl dönemine kadar gidersek C D U oldukça çok muhafazakar bir politika izliyordu. Çok muhafazakar bir siyaset sergiliyordu. Bu tabii ki göçmenlerin C D U'yu benimsediğini veyahut da tercih etmesini anlamına gelmiyordu. Daha çok o zamanları S P D ve Yeşillere oylar kayardı. Onlar yabancılara daha ılımlı, daha açık bakarlardı. Çünkü sendikalardan dolayı Almanya'ya ilk gelenler arasında Almanca kursları, yardımlardan dolayı göçmenler her zaman S P D'ye sempati duymuşlardır. Fakat açıkçası Merkel'den sonra bir değiştiğini görüyoruz. Armin Laschet'in de Merkel'in de daha ılımlı bir politika izlemesi, liberal bir politika, göçmenlere açılması göçmenler arasında büyük bir sempatiye sebep oldu. C D U'nun boş vaatlerde bulunmayarak insanların güvenini kazandı. Son zamanlarda da göçmen kökenli siyasetçilerin, işte bir Serhat Gülen Müsteşar Cemile Yusuf'un milletvekili olması, Aşağı Saksonya Sosyal Bakanı'nın Aygül Özkan milletvekili seçilmesi, bakan seçilmesi Türkler arasında pozitif bir enerji, pozitif bir eğilime sebep oldu. Dolayısıyla C D U artık hem izlemiş olduğu siyasetle hem kişilikleriyle daha çok göçmene hitap etmeye başladı. Bu da göçmen arasındaki oyların S P D ve Yeşiller'den daha çok C D U'ya kaymasına sebep oldu. Merkel sırf Almanya içerisinde, Avrupa'da değil, dünya çapında da konumu yüksek, ağırlığı olan bir siyasetçi. Nedeni ise çok moderat bir e, siyaset tarzı izlemesi. Anlaşmadan yöne olduğu, dünya ve Avrupa çapında çok saygın bir siyasetçi. E, Merkel'in izlemiş olduğu politika bizim buradaki göçmenlere çok eğilimli olduğunu ve onların beğenisi kazandığını eminim. O yüzden de e, C D U'yu tercih edebileceklerini düşünüyorum.